Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mustafa ve bugün e, Skin Statue Builder plugin'i tanıtacağım arkadaşlar. Öncelikle bu plugin ne işe yarar? İsminden de belli olduğu gibi yani e, oyuncuların skinlerinin piksel artını üç saniye içinde e, kendinden oluşturur. Ana komutumuz slash skin, hemen slash skin Mustafa A K Z G G yapıyorum şöyle. üç saniye sonra evet, gördüğünüz gibi şöyle hop şöyle bakayım. Yani tıpatıp aynı sayılır. Ama bunun birazcık daha benzemesi için şöyle bir komut var. Neredeydi o? Aynen, bunu yapıyoruz. Hmm, niye olmuyor? Bir saniye. Ama biz onu istemiyoruz ki kardeşim. Allah Allah. Slash skin smooth. Bunların ismi yazdığımız için bu plugin'in bu komutu hatalı arkadaşlar. Arada bir olabiliyor. Skin smooth, bir saniye. Neyse, olmuyor. Normal. Ha, aynen arkadaşlar, bu şekilde oldu. Ama bu her skinde olmuyor. Çünkü mesela kimin skin yapayım? Slash şuraya gidelim bir. Skin Furno doksan dokuz T L. Furkan'ın skinini yapayım ben şöyle. Hop. Bu tarafta mı yüzü? Aynen burada. Bakın bunda olmayacaktır büyük ihtimal. Hop, yanlış komutu girdim. Hı. Aynen gördüğünüz gibi bunda olmuyor. Çünkü hani bunda smooth olacak pek bir durum yok. Yani bendeki şuraları belki olabilirdi ama olmuyor. Peki şimdi bu skinleri yanlış yerlere yaptık. Bunları nasıl geri alacağız? Slash skin undo yazıyoruz arkadaşlar. Gitti. Mesela kendi skinimi de yok ettim böylece. Color test ne arkadaşlar diye soracak olursanız ona gerek yok. Hani eğer skinli, bir saniye pardon, eğer skininizin rengi tam uymazsa onu tekrardan e, ayarlıyor kendisi ama on çok uzun sürüyor, bayağı bir sürüyor. Yani server'ın kapasitesi çok fazla değilse de çökebilme durumu oluyor. O yüzden ben hiç ellemeyeceğim zaten. İşte dediğim gibi slash skin olarak yapabiliyoruz. Kiminkini yapalım? Ee, Lemon Hunter mıydı? Lan ne Lemon Hunter? Kimi yapalım? Doktora Burak'ı yapalım. Aklıma o geldi çünkü. Bu şekilde buraya yaptık. Pardon. Sonra buraya gelelim. Ee, slash Shadow of Discord muydu? Öyle bir şey vardı. Melih'in skin'i bu da. Hop, gördüğünüz gibi bu da oldu. Aynen böyle skinleri oluşturabilirsiniz. Benim eski hesabın skin'i aynıydı büyük ihtimalle de ben onu da oluşturayım. Aynen benimkiyle aynı. Bu şekilde arkadaşlar e, oluşturabilirsiniz. Şöyle Aziz la alt yoktu ki onda. Aziz e, Gaming diyelim.
Evet, o da burada. Sonra İsmet de yapıp kapatayım. İsmet R G. Hop, onu da yapalım. Evet, gördüğünüz gibi böyle skinleri oluşturuyor. Ee, e, bu, bu arkadaşlar çoğu versiyon için uyumlu. Ben bu, bu videoyu bir nokta sekizde çekiyorum. bir nokta sekiz, bir nokta yedi X bütün versiyonlara uyumludur arkadaşlar. İndirme linkini e, unutmazsam aşağı koyarım. E, bir videonun daha sonuna geldik. Like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye.